İlçe Başkanım, değerli il yöneticilerim, değerli ilçe yöneticilerim, Sayın Kadın Kolu Başkanım, Gençlik Kolu'nun değerli üyeleri, Sayın Milletvekili aday adayım, değerli misafirlerimiz, saygıdeğer basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, ülke adına önemli bir süreçten geçiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmaya, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandırmaya ve hep beraber halkın iktidarını kuracağımız on dört Mayıs'a sayılı günler kaldı. Bu önemli süreçte bugün hepimiz Aydın'da, bu işte ben de varım, bu süreçte ben de ülkem adına, partim adına katkı koymak istiyorum diyen ve geçtiğimiz haftalarda genel merkezimize giderek aday adaylık müracaatını yapan Sayın Yusuf Genç'in aday adaylık açıklaması için bir aradayız. Ben Yusuf arkadaşıma, Yusuf kardeşime bu önemli süreçte ben de varım, ben de katkı koymak istiyorum ve halkın iktidarını kurma noktasında elimden gelen ne varsa aday olayım ya da olmayayım yapmaya hazırım dediği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü adına ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Seçim takvimi açıklandı. Seçim takvimi açıklandıktan sonra sandığa giden ilk yolun süreci de geçtiğimiz haftalarda başladı. Nedir bu süreç? Askı listeleri, seçmen listeleri muhtarlıklarımıza asıldı. E-Devlet üzerinden de kontrol edebiliyoruz. Sizden ricam, hazır basında gelmişken hem sizler hem Kuşadası'nda yaşayan hemşerilerimiz lütfen iki Nisan'a kadar bağlı bulundukları muhtarlıklara gitsinler ya da E-Devlet üzerinden giriş yaparak seçmen olup olmadıklarını ya da seçmen oldukları hanede farklı bir durum olup olmadığını tespit etsinler. Seçim oyla kazanılıyor. Bir oy bir oydur. Senelerdir, yıllardır bu seçimi hasretle bekliyoruz, özlemle bekliyoruz. O nedenle bir oyumuz bile dışarıda kalmamalı değerli arkadaşlarım. Ben bu notu da sizlerle paylaştıktan sonra basın açıklamasını yapmak üzere sözü Sayın Yusuf Genç'e veriyorum. Buyurun.
İşinizi gücünüzü bırakarak bugün buraya geldiğiniz için hepinize özel bir teşekkürle başlamak istiyorum. E, hata yapmamak için de basın açıklamamı okuyarak ilerleyeceğim. Daha sonra zaten beraber e, görüşmelerimize devam ederiz.
Sevgili Aydınlı hemşehrilerim, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı meşalesinde Ege'nin incisi, demokrasinin, cumhuriyetin, barışın ve hoşgörünün kenti Kuşadası'ndan bir kıvılcım olmak için sevgili eşim ve ailemin desteğiyle on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun hak, hukuk, adalet yürüyüşünde ben de varım. Sayın, Sayın İlçe Başkanım, ilçe yönetimim, belediye meclis üyelerim ve C H P'nin cefakar üyeleri, basınımızın değerli emekçileri, geçmişten günümüze yaptığım ticari ve beşeri başarılarımı sizlerin teveccühü ve gücü ile Şimal Yıldızım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ve Gazi Meclisimize hizmet vermek için Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliği aday adaylığımı açıklıyorum. Beni tanımanız için biraz kendimden bahsedeceğim. Daha önce bir e, parti geçmişim olmadığı için buraya biraz e, önem veriyorum. Çünkü hepimizin rol alması gerektiğine inanıyorum siyasette ve bu e, ticari hayattan geldiğim için de buraya önem veriyorum. Ürgüplü bir anne ve babadan bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Nevşehir'de doğdum. Annem ilkokul öğretmeni, babam ise ticaret ile uğraşıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş sekiz yıllarında İstanbul İkitelli köyünde çocukluk yıllarım geçti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doksan yıllarında öğrenim hayatımı İzmir'de sırasıyla Ege Efendi İlköğretim Okulu, Alsancak Ortaokulu, Maltepe Askeri Lisesi ve Sermaye Terp Liselerinde tamamladım. bin dokuz yüz doksan doksan beş yıllarında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü, iki bin on sekiz yılında Anadolu Üniversitesi Emlak ve Emlak Yönetimi bölümünü bitirdim. İyi derecede İngilizce ve Almanca bilmekteyim. Askerlik görevimi Ankara'da iki yüz elli birinci dönem olarak tamamladım. iki bin üç yılında şu anki eşim, hayat arkadaşım ve şansım Ebru ile evlendim. iki bin beş yılında büyük oğlum İrfan Tuna Genç, iki bin on yılında da küçük oğlum Arda Genç hayatımıza girdi. Her ikisi Aydın T E D Koleji'nde okuyorlar. Öğrenim hayatları oldukça başarılı. Eşim bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Anadolu Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunu. elli yaşına geçince anın önemini ve fayda vermenin bana daha fazla keyif verdiğini fark ettim. Ve bu yüzden siyasetle bunu artırmaya karar verdim. Ticari hayatıma gelince, Ticari hayatıma bin dokuz yüz doksan beş yılında Berlin'de inşaat mühendisliği yaparak başladım. Askerlik görevimden sonra Yüksel İnşaat firmasında saha mühendisliği ve ticaret müdürlüğü görevlerinde bulundum. iki bin yılında Kuşadası'nda serbest ticaret hayatına başladım. FedEx kargo taşımacılığıyla tüm Ege bölgesindeki turizm sektörüne hizmet verdim. iki bin üç yılına kadar Fethiye'den Bergama'ya kadar tüm sahil şeridine ulaştım. iki bin üç yılında eşim Mimar Ebru Genç ile ikimizin de inşaat sektöründe olmamız mesleğimize yansıdı ve emlak sektörüne Remax Paşa adıyla Kuşadası'nda giriş yaptık. iki bin on üç iki bin on altı yıllarında dünyanın en hızlı büyüyen ekibi unvanını iki kere kazandık. Kuşadası, Bodrum, Davutlar, İzmir, Aydın, Yalıkavak ve İstanbul olmak üzere aynı anda yedi büyük ofis kurduk. iki yüz çalışana aynı anda hizmet, aynı anda iki yüz çalışanla bu bölgelerde hizmet verdik. Bugüne kadar toplam on bin aileye ev sahibi yaptık. Gayrimenkul se-, sektöründeki yirmi yıllık birikimimiz ile tüm, e, sektörün gelişimi için Paşa Akademi markası ile yepyeni sektörel ihtiyaçlara göre eğitimler çıkardık. Mesleki Yeterlilik Kurumu sınavları ve organizasyonu yaparak geçtiğimiz yıllarda emlak sektörünün kalibrasyonuna aracılık ettik ve öncülük yaptık. Ayrıca Amerika'nın, e, en büyük emlak birliği N A R'ın ile anlaşma yaparak onların uluslararası eğitimlerini Türk ülkemiz emlakçılarıyla buluşturma şansına sahip olduk. Remax Paşa olarak bizzat benim yetiştirdiğim binden fazla gayrimenkul danışmanı bulunmaktadır. Ayrıca kurmuş olduğumuz Paşa Akademi ile yaklaşık yüz bin üyesi olan tüm gayrimenkul sektörünü hedeflemekteyiz. Bu arada girişimciliğimi üç ayrı sektörde daha geliştirme fırsatı buldum. Biri inşaat sektöründe Vakana İnşaat ile nitelikli, daha kaliteli konut üretimini bölgemizde, depreme dayanıklı konut üretimini bölgemizde yapmaktı. İkinci olarak iki bin on altı yılında Türkiye'de ilk kez salyangoz yetiştirme çiftliği kurduk. otuz iki gazeteye sürmanşet Türkiye'de dikkat çeken bu projem ile iki yıl süren çabalarımız sonunda Türkiye'nin ilk çiftliğini hayata geçirdik. Avrupa'nın en çok tükettiği, bu katma değeri çok yüksek olan ürün sayesinde şu anda Türk çiftçisi buluştu ve bu sektör gelişmeye devam ediyor. Üçüncü girişimim ise iki bin on sekizde başlattığım mekik nokta org. Ticaret hayatında bulunan bilgiye dayalı şirketlerin bilgilerini depolayabileceği web tabanlı dijital kütüphane portalıdır. Bu portal şirketleri var eden bilgileri depolayıp ekiplerine öğretebilecekleri ve oryantasyonu sistematikleştirebilecekleri, sınav ve kontrol edebilecekleri bir yazılımdır. Emsalleri sadece küresel markaların eğitim departmanlarında bulunan bu yazılım mekik nokta org ile KOBİ'lerin kullanımına açılmıştır.
Yapımında yer aldığım en gurur duyduğum büyük sosyal sorumluluk projelerinden biri Kuşadası'nda Rotary Kulüp Başkanlığım sırasındaki Resif projesidir. Resif balık yuvasıdır ve iki bin dokuz yılında Kuşadası'nda bütün sivil toplum kuruluşları, o dönemki belediye ve e, kaymakamlığın da desteğiyle üç yüz adet Kuşadası Körfezi'ne atılmıştır. Ve bunun, bunun bu olayına başkanlık etmek oldukça gurur vericiydi. Ege bölgesinde yaptığım işlerden dolayı toplumu oluşturan tüm bireyler, her e, tüm bireyler ile sosyal ve beşeri ilişkilerime çok önem veriyorum. Zira bu işime yansımıştır. Ekibimizdeki sayısal çoğunluktan dolayı bölgesel bilinirlik ve yüksek potansiyele ulaşılmıştır. Peki neden C H P milletvekili adaylığını seçtim? bir. Gazi Meclis'in çatısı altında Atatürk ilkelerine bağlı kalarak vatanıma hizmet etmek istemekteyim. iki. kırk yılı tamamlayan turizm, kırk yılı tamamlayan turizm ve ticaret hayatım içerisinde elde etmiş olduğum tecrübe ile sektörel boşlukları doldurmayı ve katma değeri yüksek inovatif projeleri hayata geçirmeyi hedeflemekteyim. Bunlardan en başlıca, en çok önem verdiğim dokuz tanesi beni çok heyecanlandırmaktadır. Birincisi, emsal taşıma. Çarpık gelişen ve depreme dayanıksız konut stoğunu düzenlemek amaçlı geliştirilebilecek bir kentsel düzenleme çalışmasıdır. iki. Gayrimenkulde vergi kaçağını engelleyecek gelişmiş ülkeler, ülkelerde uygulanan vergi sistemimize uygun dijital altyapıyı sağlamaktır. üç. Yenilenebilir enerji kaynaklarının bölgemizdeki tarıma, doğaya uyumlu duruma getirilmesidir. dört. Yüksek katma değerli turizm faaliyetleriyle bölgemiz başta olmak üzere on iki ay boyunca turizm yapılmasıdır. beş. Aydın kırsalının gelir seviyesini artıracak tesislerin yapılmasıdır. altı. Bireysel ve takım sporlarında başarılar için öğrencilerimiz ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın arasında entegrasyonu sağlamak en önemli isteklerimdendir. Tüm ticaret, esnaf ve mühendis odaları ile ayrı ayrı sinerji toplantıları yaparak yeni fikirlerin önünü açmak en büyük hedefimdir. sekiz. Çekirdek ailelerin kültürel, sosyal, ekonomik bağımsızlıkları için destekleyici projeler oluşturmak benim hassasiyetle üzerinde duracağım bir başka konu olacaktır. Özellikle fikir fikri doğurur mantığı içerisinde Ar-Ge merkezlerimizin desteklenmesi ve geliştirilmesi en çok dikkat edeceğim unsurlar olacaktır. Bütün bilgi ve birikimimi inovatif bir şekilde kullanmak için çabalayacağıma hepinizin huzurları üzerinde ve basının önünde söz veriyorum.
Son olarak bugün aramızda bulunamayan milletvekillerimizden Sayın Bülent Tezcan, Sayın Süleyman Bülbül, Sayın Hüseyin Yıldız, İl Başkanım Sayın Hikmet Saatçi ve Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu, Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Güner'e bugüne kadar bölgemize yaptıkları hizmetlerinden dolayı e, teşekkürü borç bilirim. Saygılarımla Yusuf Murat Genç, İnşaat Mühendisi. Hepinize hayırlı olsun. Şöyle de bir kalkayım. Teşekkür ederim hepinize. İnşallah başarılı olurum. İnşallah sizlere faydalı olurum arkadaşlar.